Odanızdaki ışığı yakan, telefonunuzu şarja takan ya da en sevdiğiniz çizgi filmi başlatan şeyin ne olduğunu hiç düşündünüz mü? İşte bugün hayatımızı A'dan Z'ye değiştiren o görünmez süper gücü, yani elektriği mercek altına alıyoruz. Hadi şöyle bir beyin fırtınasıyla başlayalım. Düşünün ki tam şu anda aniden her şey kapandı. Bütün elektrikler gitti. Ne olurdu sizce? Her şey dursa ne yapardık? Bir kere gece olunca her yer zifiri karanlık olurdu. Yani kendi evinizde odadan odaya gitmek bile büyük bir maceraya dönüşürdü. Televizyon ve bilgisayar ekranları simsiyah. En sevdiğimiz oyunlara, en heyecanlı çizgi filmlere maalesef veda etmek zorunda kalırdık. Ve geldik belki de en acı kısmı. Buzdolabının o tanıdık vızıltısı kesilirdi. O çok sevdiğimiz dondurmalar eriyip bir göle dönerdi. Bütün yiyecekler bozulurdu. Tam bir felaket değil mi? Yani görüyorsunuz, elektriksiz bir dünya gerçekten de çok daha zor olurdu. İşte bu yüzden hayatımızdaki bu gizli güç çok ama çok değerli. Şimdi gelin onu biraz daha yakından tanıyalım. O zaman hayatımızı kolaylaştıran o muhteşem elektrikli yardımcılar ordusuyla tanışma zamanı. Şimdi şu resme bir bakalım. Elektrikle çalışan kaç tane yardımcı görebiliyorsunuz? Hmm. Ben hemen bir televizyon gördüm, bir de ekmek kızartma makinesi. Peki ya siz? Evet evet, mikrodalga fırın, saç kurutma makinesi, elektrikli süpürge, hepsi de bizim elektrikli yardımcılar takımının birer üyesi. Bir düşünsenize, sabah kahvaltısında ekmeğimizi ısıtmaktan, evimizi temizlemeye, derslerimize yardım etmekten bizi eğlendirmeye kadar her alanda yanı başımızdalar. Onlarsız ne yapardık acaba? İyi de bütün bu harika yardımcılar enerjilerini, yani güçlerini nereden alıyorlar? İşte şimdi işin en merak uyandıran kısmına geliyoruz. Aslında elektriğin temelde iki farklı türü var diyebiliriz. Biri kilometrelerce uzaktan, ta dev santrallerden evimizdeki prizlere kadar uzun bir yolculuk yapıyor. Diğeri ise neredeyse avucumuzun içine sığıyor. İşte bu şehir elektriği dediğimiz şey, buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon gibi prize takılıp çalışan büyük ve güçlü aletlerimizin enerji kaynağı. Bir de taşınabilir güç var tabii. Yani piller ve aküler. İşte bunlar sayesinde elektriği resmen yanımızda taşıyoruz. Uzaktan kumandamızda, oyuncaklarımızda, el fenerlerimizde. Sanki minik bir enerji sırt çantası gibi. İhtiyacımız olan her yere götürüyoruz. Elektrik gerçekten inanılmaz bir yardımcı. Bu kesin. Ama unutmayın, aynı zamanda inanılmaz da güçlü. İşte bu yüzden onu kullanırken hepimizin birer güvenlik süper kahramanı olması gerekiyor. Hazır mısınız? İşte kurallarımız geliyor. Bir numaralı ve en önemli kural, su ve elektrik asla ama asla bir araya gelmez. Banyo gibi ıslak yerlerde ya da elleriniz ıslakken elektrikli aletlere dokunmak çok ama çok tehlikelidir.
Diyelim ki dışı soyulmuş, yıpranmış bir kablo gördünüz. Sakın ona dokunmayın. Hemen bir büyüğünüze haber verin, onlar güvenli bir şekilde halleder. Bu da çok önemli. Prizlere parmağınızı ya da herhangi bir metal eşyayı sokmaya çalışmayın. Bu ciddi elektrik çarpmalarına yol açabilir. Unutmayın, prizler sadece ve sadece fişler içindir. Bir aletin fişini prize takarken ya da prizden çekerken ellerinizin kupkuru olduğundan her zaman emin olun. Peki, o minik enerji çantalarımız, yani pillerimiz bittiği zaman ne olacak? Onları doğruca çöpe atmak bir çözüm mü? Kesinlikle değil. Kullanılmış pilleri normal çöpe atmak demek, içlerindeki zararlı kimyasalları doğaya bırakmak demek. Bu da hem toprağımızı hem de suyumuzu kirletir. Yani gezegenimizi hasta eder. Şu rakama bir bakın. İnanılmaz bir şey bu. O küçücük parmağımız kadar bir pil var ya, işte o tek bir pil tam altı yüz bin ton suyu kirletebiliyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? on bir kişinin bir yıl boyunca içeceği su demek bu. Gerçekten de akıl almaz bir etki. Peki doğru olan ne? Aslında çok basit. bir. Pilleri asla normal çöpe atmıyoruz. iki. Biten pilleri evde ayrı bir kutuda ya da poşette biriktiriyoruz. üç. Bu biriken pilleri marketlerde veya okullarda bulunan özel atık pil kutularına atıyoruz. Hepsi bu kadar. Gezegenimize yardım etmenin bir süper yolu daha var, o da şarj edilebilir piller kullanmak. Böylece tek bir pili defalarca kullanarak çok daha az atık çıkarmış oluyoruz. Evet, işte böyle. Artık elektriğin gizli dünyası hakkında çok daha fazla şey biliyorsunuz. Yani bir nevi elektrik uzmanı sayılırsınız. Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Bugün evinize gittiğinizde etrafınıza şöyle bir bakın. Elektriğin sizin için yaptığı ama daha önce hiç fark etmediğiniz ne var acaba? Bir sonraki anlatımımızda görüşmek üzere.